Burkina Faso gezimiz oldu. Arkadaşlarımız o gezi esnasında bir ziyaretten bahsediyor. Fakat bu ziyaretin içeriğini bize bahsetmediler. Yani belki sürpriz olsun diye bahsetmediler. Bir de ziyaret edilecek yere haber vermediler. Vermemişler yani bizim geleceğimizi. Öyle bir ortamda bizi oraya götüreceklerdi ki yani onların hesabına göre tam böyle İslami ilimlerin anlatıldığı, uygulandığı bir medrese diyebiliriz. Bu Bobo Dioulasso denilen şehirde oluyor, Burkina Faso'da. Şimdi gece vardık. Tabii ki yani bizim ilk gördüğümüz şey, yani öğrenciler hasırın üzerinde gece, dışarıda biraz aydınlatılmış. Yanında bir mescit var. Mescit demek için şahitler gerekir. Yani naylonlardan falan böyle yapmışlar. Diğer tarafta kalma yerleri var. Sonradan sorduk hatta burada kaç kişi yatılı mı kalıyor falan diye. yetmiş kişilik bir medreseymiş. Diyelim ki üç metreye dört metrelik odalar vardı. Adam dik dikine dursa belki de on sekiz kişi ancak sığabilir ama onlar dedi on sekiz kişi bu odada kalıyor, on beş kişi bu odada kalıyor. Zaten üç dört tane odaydı. yetmiş kişinin orada yatılı olarak kaldığını, üç beş tane dışarıda tuvalet falan var. Mutfak yok falan böyle. Çok garibime gitti yani bizim burada alıştığımız böyle medreseler veyahut da okullar, ondan sonra yatılı yerler, onları hiç anımsatmayan bir ortam. E peki dedik yani insanlar ne yiyor ne içiyor falan. Ondan sonra çocuklar gelmeye başladı. Yani ellerinde böyle bir tabaklar. Yani dedik bunlar ney? Bunlar işte akşama kadar dileniyor lokantalardan, artık şuradan buradan. İçine yemek koyuyorlar. Bunların yiyecekleri, dilendikleri şeyler. Ya da birileri para veriyor. O parayı direktman müderrise veriyorlar. Oranın çarkı sadece dilenmek. Yani dilendikleriyle ayakta duruyor. Bir de büyük talebeler ormandan çalı çırpı topluyorlarmış, hasır yapıyorlar. Böyle gölgenlik yapabilecek şekilde. Onlar da pazarda satıyorlar. O paralarla da diğer ihtiyaçlar gideriliyormuş. Yani başka hiçbir taraftan yardım gelmiyormuş. Bu şekilde yetmiş çocuğun orada İslami eğitim aldığını öğrendik. Ben şok geçirdim. Hatta kısa bir video çekmiştim şükredin diye. Şimdi zannettim ki o bir tane.
Yani dünyada başka bir buna benzer bir şey olamaz. Sonradan birkaç ay sonra Senegal'e gittim. Senegal'de Touba şehri diye bir şehir var. Şimdi oraya gittik. Orada da Kur'an eğitimi yapan bir okula gönderin. Yani götürün. Ziyaret etmek istiyorum. Görmek istiyorum yani insanlar orada nasıl yapıyor, orada nasıl yapıyor. Ve oraya vardım. Zaten oraya varırken bütün yolların üzerinde hepsinin ellerinde böyle birer kiloluk yoğurt kabı gibi böyle ellerinde tutmuşlar. Yani gelenden geçenden dileniyorlar. Bunlar kim? İşte bu Kur'an kursunun çocukları. Ve onu Kur'an kursuna girince de görüyorsun. Kur'an kursları kenarları duvar çevrilmiş. Bir, bir tarafta gölgelik yapılmış, altına hasır serilmiş, geri taraf boşluk. İşte orada bütün ilimler burada veriliyor. Yani kızlar, erkekler ayrı diyorlar ama normalde bir tarafta onlar, bir tarafta onlar yine aynı yerdeler. Nasıl yapılıyor? İşte herkes geliyor, dersini veriyor, dersini alıyor. Yüz küsür kişilik mesela bir Kur'an kursuydu orası, gittiğimiz yer. Yatılılar da var bunların. Aynı manzarayı, aynı öbür tarafta dilenme ve dilendiklerini getirip medrese hocasına vermeleri neticesinde bir çark dönüyor. Sonradan dedim, onlar da sevinçle söylediler. Yani böyle elhamdülillah medreselerimiz var, okullarımız var. Ve bundan dediler Tuğba şehrinde bin iki yüz tane. Ülke demiyorum. Sadece o şehirde bin iki yüz tane o şekilde kurs oldu. Kur'an kursu olduğu bahsediliyor. Yani şöyle bir eleştiri yapacak olursak, tabii ki orada devlete ait Diyanet Teşkilatı diye herhangi bir şey yok. Yani ülkenin tamamı üç dört tane tarikatın varlığıyla birlikte İslami çalışmalar veyahut da bu hizmetler yerine getirilmeye çalışılıyor. Fakirlikleri ve bunun başka türlü bu devrin dönmeyeceği için ise ancak dilenme yoluyla bu eğitim devam edebiliyor. Sonuçta öyle bir manzara var ki korkunç bir manzara. Yani ben birini düzelteyim demekle olmuyor ki, bunun beyinlerin düzelmesi gerektiği düşüncesindeyim. Yani öyle bir şey bende uyandı. Çünkü sadece bin iki yüz orada değil, Mali aynı durumda, Senegal aynı durumda, Burkina Faso aynı durumda ve onun çevresindeki hemen hemen ülkelerde bundan farksız olduğunu öğrenmiş oldum. Ve burada bir manzara var, bir eğitimhane ve bu eğitimi alabilmek için ilk şart dilenci olmak. Dilençinin başkanı ise baş müderris. Yani insana, insanlara İslam'ı götürebilecek en büyük kaliteli insan ise dilençilerin başı. Öyle bir manzara. Bu beni çok üzdü. Hala üzmekte. Yani bizim dinimiz böyle bir din olamaz diyesi geliyor insan. Ama sonuçta yani onlar da başka çıkar yol bulamamış. Yani bu hizmetlerin devam edebilmesi için böyle bir yol bulmuşlar. Başka şey de düşünemiyorlar. İnşallah bunlara çıkar yol bulacak düşünceler gerekiyor. Hani bir insanlar üçe ayrılır. Birileri düşünen, <laughs> birileri yapan, birileri hem düşünen hem yapan diye. İnşallah bu söylediklerimiz birilerinin kulağına girer ve bunun içinden nasıl çıkılır en azından düşünür. Düşündüklerini de inşallah bizlerle paylaşır. Bu hususta ciddi ciddi adımlar atılır.